Hadi öncelikle görevlere bakalım. Bakalım görevlerimizde neler varmış. Tamam, çift hesaplaşmayı açarız. Ve Fang'le oynayalım. Fang. Tamamdır. Acaba kazanabilecek miyiz? İnşallah kazanırız. Oo. Takım arkadaşım, takım arkadaşım güzelmiş. Aa. Yukarıda Emz var ya. Yardım edeyim bari. <laughs> Ya bütün bombalarını ben yedim. Ay, internet çok kötü ya. Emin miyiz oraya girecek miyiz? Emin misin? Neyse. Hadi girdik. Oo, hesaplaşma izledi ama herkes birbirini öldürmüş lan. Hadi öl. Öl. Aa, dur dur önce da, öleceğim diyorum ya. Aa. Nasıl öldü lan o? Sanırım bulutların içine gitmiş olmalı. Neyse. En azından kazandık. Evet. Hadi tekrar oynayalım. Acaba bu tur kazanabilecek miyiz? Ha, Edgar var. Belki Edgar'dan dolayı ölebiliriz ama ben belki kazanırız. Arkadaşım gelsene. Herhalde internetinde bir sorun var. Evet, ne yapsak acaba? Yok. Çalı, kocaman çalıda kesin biri vardır. İyi kanki, ne yapacağız? Aa, buraya gireceğiz. Sıkıntılı bir bölge. Sıkıntı yani. Sıkıntı akıyor yani, anladın mı? Aa. Hayır hayır, hayır. Sakın beni öldüreyim deme. Arkadaşım sen de gelsene be. Aa, bak ben size dedim. Edgar var, al işte. Aa.
Hayır hayır. E, takım arkadaşımı öldürme ya. Ya. Evet. Neyse en azından eksi yemedik. Pih. Ne kazanamadım. Bir tur daha oynayalım. Evet. Gidiyor oraya. Ben üstteki kutuyu alayım, sen alttakini al. Evet. Ben bir kutuyu açana kadar o beşinci kutuyu aç. Neyse. Nereye gidiyor şöyle? Yukarı mı? Aa, bunlara yardım edelim mi onlara? Evet aynen. <laughs> O, o hayır hayır hayır. Canım da az lan benim. Ben şu yukarıda saklanayım en iyisi. Burada biri var mı? Yok. Canım da olsun. Tam takım arkadaşımdan geliyor zaten. Aa! E ben bunu bilmiyordum ki. Ya Allah sizi ne etmesin be. Varmışlar. Öl öl öl. Hadi hadi hadi. Yaşasın be. Bu kadar. Evet. Hadi son kez daha oynayalım be. Aa, takım arkadaşım sekiz evet. Gidelim. Evet gelme gözünü seveyim. Ama burası çok tehlikeli, girmesek mi? Neyse. Yardım edeyim arkadaşım. Şimdi kaç buradan, <laughs> kaç buradan şimdi. Aa, Edgar'ı öldürdük be. Yeah. Nereye gidiyorum be? Lan. Ne oluyor? Aa, aa. Ya ama orada olmamalıydım. Ya, ultimi boş harcadım.
Yaşasın, bunu da kazandık. Evet. Aa, para çıkacak. Yok be, para çıkmadı, neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.